Merhaba sevgili dostlarım, ben Murat. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Prime Gaming'in Ocak ayındaki önemli ücretsiz oyunlarından birisi olan Total War Warhammer'a hoş geldiniz diyelim. Bu oyun arkadaşlar Prime Gaming'de şu linkle beraber eğer sizin de Amazon Prime'ınız varsa ücretsiz olarak verilecektir. Şimdi arkadaşlar bu linki ben açıklama kısmına ekleyeceğim. Umarım unutmam. Unutursam yorumlarda bana hatırlatın. Bazen unutuyorum. Daha sonrasında buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar Epic Game Store'da tam oyun şeklinde verilecektir diyor. Bunun için Epic istemcisinde arkadaşlar bağlantılar kısmından Epic hesabınızla Amazon hesabınızı bağlıyorsunuz. Bu arada bağlı değilse buradan uğraşmayın hiç. Buraya geldiğiniz zaman şimdi talep ede tıkladığınızda bağlı değilse zaten bağlayın şeklinde bir ekran açılacaktır. O şekilde kolaylıkla yapacaksınız, merak etmeyin. Benimki bağlı olduğu için direkt başarıyla talep edildi diyor. Gördüğünüz gibi direkt hesabıma eklendiğini gösteriyor. Fakat şöyle bir durum var. Benim Epic hesabımda Total War Warhammer zaten mevcuttu. Ben 26 TL'ye düştüğünde yılbaşı indirimlerinde bu oyunu almıştım zaten. Çünkü bayağı bir yüksek fiyattan düşmüştü. Ama problem değil. Tabii ki de daha önceden aldığımız oyunlar ücretsiz olabiliyor. Bu da onlardan birisi diyelim. Şimdi bunun acaba yanında bir DLC'si de gelmiş mi? Sizlerle beraber buna bakalım. Dediğim gibi ben de Total War Warhammer kütüphanemde zaten mevcuttu. Yani oradan talep etmem çok bir şeyi değiştirmedi. Hemen şurada sizlerle bakalım. Gördüğünüz gibi kütüphane diyor 345 TL'den 86 TL'ye gibi bir indirime inmişti ve yılbaşı kuponu kullanarak bu oyunu 26 TL'ye elde etmiştim. Bu gerçekten güzel bir indirimdi benim için. O yüzden kaçırmadık sevgili arkadaşlarla. Evet, şurada gördüğüm kadarıyla eklentiler kısmında bir tane bu ücretsiz eklenti var. Bunu direkt alabildiğimiz. Daha sonrasında burada bir eklenti, burada bir eklenti. Daha fazla diyelim ve başka acaba bize hediye edilen bir eklentisi var mı diye sizlerle beraber bakmak istiyorum. Gördüğüm kadarıyla yok. Bu yani paralı DLC'lerden bir gelmemiş. Ücretsiz DLC'leri ama eklemeyi unutmayın oynamadan önce diyorum. Ben göz gezdirdim, bulamadım. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Oyunumuzu kaçırmayalım. Güzel bir strateji oyunu bildiğim kadarıyla ve bayağı keyifli bir oyun diye biliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizi desteklemek için sadece abone olmanız yeterli. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Önerileriniz olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Discord kanalımıza da bol muhabbete bekliyorum. Bu tarzda elimden geldiği kadar ücretsiz oyun duyurular olur ya da güzel teklifler olur. Bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.